Bak ne kadar havalı. Kızlar merhaba. Bak anahtarı düşmüş. Bakalım bu anahtar ne için? Hadi bakalım. İşte bu. Bak bir kasa var. Hadi bakalım. Anahtarım nerede? Onu nereye koydum? Hayır durun. Şimdi bizi challenge bekliyor. Bence eğlenceli olacak. Emma kasan en gizemlisi. İçinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Bir çeşit silah. Ama neden buna ihtiyacım olsun ki? Kimse bilmiyor. Sen düşündüğün sürece ben kasamı açacağım. Vay canına. Ne kadar büyük ve nefis bir pizza. Sonunda lezzetli bir şey yiyeceğim. Çok iyi. Peki bu silahla ne yapacağım? Nereye basmalıyım? Vay canına, sanırım anladım. Silah sayesinde portal açabilirim. Peter bak şimdi Gloria'dan biraz pizza çalacağım. Arkadaşlarla paylaşmalı yani. Vay be, süper, teşekkürler.
Okay.
Leziz. Evet, aynen. Anlamadım. Pizzam nerede? Bu delik de ne? Evet, hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Peter, pizzamı bana geri ver. Kasanı henüz açmadım bile. Tamam. O kadar acı biberi asla yiyemem. Şimdiden kendimi kötü hissediyorum. Düşme. Denemeden öğrenemezsin. Umarım burada her şeyi yakmam. Nereye bu kadar acele ediyorsun? Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur. Aa, ne kadar sıcak. Peki ne yapsam sana nasıl yardım edebilirim? Emma ne yapıyorsun sen? Yardım edin, yanıyorum. Yardım edin. Sonunda bitti. Şimdi Peter'i geri getirme zamanı. Ama ondan önce biraz acı çekmesin. Aa, bu yeter. Durdurun şunu.
No, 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 no!
Hoş geldin Peter. Peter bekle, önce ben.
Bugün kasa ile şanslıyım. Bakın ne kadar kolam var. Şimdi kasayı açma sırası bende. Umarım içinde çok ama çok iyi bir şey beni bekliyordur. Süper, Mentos'a bayılırım. Ama neden kasanın üzerinde kaka çizilmiş? Neyse. Ah, Mentoslara bayılırım. Sizce de oda çok soğuk olmadı mı? Sadece Mentos'la abarttım biraz. Kola ne kadar güzel kokuyor. Onu çabucak içmek istiyorum. Tamamdır, bir fikrim var. Sanırım Emma kola çeşmesinden memnun olacak. Bu konuda Mentos şekerlerim bana yardımcı olacak. Ne yaptın sen? Pekala, şimdi kolanın tadına bakamayacağım. Bakın şişe şişiyor. Oy oy, sanırım şimdi patlama olacak. Patlamadan önce kasamın içinde ne olduğunu çabucak öğrenmem gerekiyor. Yay mı? Peki onunla ne yapacağım? Muhtemelen ateş etmem gerekiyor.
Okay.
Ne yaptın sen? Beni öldürmeye mi karar verdin? Bilerek yapmadım. Aa, gittikçe büyüyor. Sanırım yayımı bize nasıl yardımcı olacağını bilmiyorum. Nişan alıyorum. Bunu neden yaptın? Çünkü ne kadar uzarsa patlama o kadar güçlü olurdu.
Hey.
Acaba bu kez kasada beni ne kadar güzel bir şey bekliyor? Fare mi? Onunla ne yapacağım? Lezzetli bile değil.
Okay.
Yine koku aldım. Bu artık çok fazla. Domuz pençelerini yemeyeceğim. Lütfen onları yemeyebilir miyim? Lütfen. Zavallı domuzlar. Şanslısınız ama ben çok şanslıyım. Kocaman bir burger aldım. Belki arkadaşlarınla da paylaşırsın. Arkadaşlarımla mı? Hayır. Ben çok açım. Sanırım domuz pençelerini yemem gerekecek. Çok iyi. Seni kıskanmıyorum Peter. Ey, korkunç. Bunu nasıl yiyorsun ya? Bende lezzetli burger var. Herkes bir şeyler yiyor ama ben ise şu aptal fareyle oturuyorum. Vay be, bu gerçek hayatta bir fare yemileci.
Bu ne? Sinek mi? Defol git buradan. Yemek yememe engel olma. Görünüşe göre fare çok eğlenceliymiş. Peter, burnun mu kaşınıyor acaba? <laughs> Yeter bu kadar lütfen, yalvarırım. Vay canına, düğmeleri de basabilirim. Bakalım Gloria'nın burgerini yeniden alabilecek miyim? Vay canına. Emma teşekkürler. Erken seviniyorsun. Kahretsin, ne yaptın sen? Çok acıkmıştım. Ben de şimdi de burgeri yiyebilirim. Ve bir tane değil. Siz de oturun ve beni kıskanın. Ama Emma, sana göstereceğim. Burgerimi çaldın. Gloria, üzgünüm ama seni iptal etmem gerekecek. Sonunda sakince yiyebilirim. Zamanla domuz pençelerini sevmeye başladım. Beni rahatsız etme, iştahımı bozuyorsun. Böyle daha iyi. İlk ben olacağım yine. Çünkü ne aldığımı çok merak ediyorum. Dalga mı geçiyorsunuz? Bu kadar limonla başa çıkamam. Emma seni kıskanmıyorum ama ben de beni neyin beklediğini merak ediyorum. Bu da ne? Niye korkunç bir oyuncak bebek ve bir kitap? Onlarla ne yapacağım ben?
Bunların hepsi kara büyü. Haha. Pekala, işte bende havalı bir kasa var. Dondurma istediğimi nereden bildiniz? Emma, ne bekliyorsun? Limon yemenin zamanı geldi.
İğrenç, iğrençsin, ekşi. Ama ben güçlüyüm. Bu yüzden başa çıkabilirim. Hayatımda daha ekşi bir şey yemedim. Ay, çok kötü. Bu ekşi tat beni öldürüyor.
Haha, Emma, yüzünü görmeliydin. Kızlar, sizin için çok üzülüyorum. Ama ben şanslıyım. Lezzetli dondurma yiyorum.
Bana neyin düştüğünü çözmem gerekiyor. Panti, mani, dari, sogi.
O neydi? Neden hareket ediyorum? Sanırım kaslarım gerildi.
Hiç de bile. Görünüşe göre bu gerçek voodoo bebeği. Bu yüzden sen benimsin Peter. Dondurmanın çok lezzetli olduğunu mu söylüyorsun? Öyleyse ye onu. Çabuk ye.
Yeter. Onu yemek istiyordum. Lütfen kes şunu.
Hayır. Daha yeni başladım. Al bakalım Peter. Bir dahaki sefere arkadaşlarınla dondurmayı paylaşacaksın. Bu cadıyı nasıl yeneceğimi biliyorum. Gloria ile başa çıkmama limon yardım edecek.
Ne yapıyorsun? Gözlerim, canım yanıyor. En azından bir yerde limon yararlı oldu. Her şeyi anladım. Affedersiniz lütfen. Pardon.
Affedersiniz mi? Bana ne yaptığını bilmiyorsun bile. Hadi mani dari sogi. Hoşuna gitti mi?
Hayır yeter. Her şeyi anladım.
Böyle daha iyi. Artık sihir yok.
Rapapa kanalımıza abone ol. O zaman kesinlikle diğer eğlenceli ve çok ilginç videoları kaçırmayacaksın.